Merhaba arkadaşlar, Emre Olsun Oyunda Bokun yani bir duyuru videosunda hoş geldiniz. Ee, hatırladığınız gibi The Forest teknik arızalar dolayı ee, yüklemedim. Bunun yerine gelecek seriyi açıklıyorum. Oo, oo, Aa, Crysis üç gelecek. Onun ardından The Amazing Spider-Man iki gelecek. Gördüğünüz gibi bir dakika hemen şöyle tıklayayım. Tıkla çık. Nasıl çıkacağız lan buna? Hayır, özür dilerim. Heh. Gördüğünüz Sniper Elite. Bu demo olduğuna bakmayın siz. Bu demo sileyim hatta ben. Hatta şunu da sileyim.
Karıştırma. Ha, o da silmiş.
Gel sen şu.
Oyun çok güzel değil mi Sniper?
Burada bir şey var beyler. Beyler burada bir şey var. Ben neyse, bu oyun çok iyi arkadaşlar. Demo olduğuna bak, demo değil yani. Eee evet, tamam. Dediğim gibi Crysis üçte The Amazing Spider-Man iki gelecek. Heh. İndiriyor gördüğün gibi. iki saat. Bu indirirse ben bunu kurarım. Ardından buna başlarım. Zaten hızlı indiriyor. Ee, başka soracak bir şey var mı? Bakın beyler, chat kılıcı.
Sağ.
<laughs>
Aa, rifle çerezi de göstereyim.
Dur. Ee, başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Çünkü ya ne diyorum ben işte. Ee, bu dediğim gibi bunu yükleyeceğiz şunu. Bir de bu. Crysis üç bu galiba, buna Türkçe diyorlar arkadaşlar. Türkçe konuşuyormuş falan filan varmış. Bir olaylar varmış onda. Bir ses ol. Bir olaylar varmış. Eğer inşallah. Ha, ta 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 ta. Hadi görüşürüz.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma.